Merhaba arkadaşlar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, yine bir e, videoda sizlerle birlikte olmaktan dolayı e, çok büyük mutluluk ve keyif duyuyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz koronavirüslü günlerde de hiç durdurak bilmeden e, çekimlerime devam ettim. E, sizler için e, İstanbul'un çeşitli semtlerinde ve çeşitli ilçelerinde e, en önemli olayları e, sizlerin e, ekranlarınıza getirmeye çalıştım. E, gerçekten e, zaten kanalın ismi biliyorsunuz Şener Bozbey İstanbul'un Sesi ve İstanbul'un e, Sesi e, kanalına layık çekimler e, yaparak e, bu çekimleri e, sizlere sunmaya çalışıyorum. İstanbul'da yaşayan e, enteresan ön plana çıkan kişiler ve olaylarla her zaman bundan sonra e, çekimlerim inşallah e, çekimler yaparak e, kanaldaki e, videolarımı e, sizler için yayınlamaya devam edeceğim. E, bu arada e, tabii ki e, hemen şunu söyleyeyim. Şener Bozbey İstanbul'un Sesi İstanbulluların e, arkadaşlar e, sesi olacaktır. Bana her ama her konuda yazabilirsiniz. Şimdi bu videonun altına sizden yorum rica edeceğim. E, çevrenizde böyle çekim yapmam e, yapmamı istediğiniz e, herhangi bir olay veya kişiyle ilgili e, istekleriniz olursa e, bu videonun altına belirtin. Oradan ben okuyacağım. E, uygun bulduğum e, kişilerle irtibata geçip eğer o e, olayı ve kişiyi uygun bulursam e, sizlere e, çekime geleceğim. E, tabii Şener Bozbey İstanbul'un Sesi çok ciddi bir kanal sevgili arkadaşlar. E, gerçekten e, İstanbul'un e, her konuda sesi olacağız ve zaman gelecek Türkiye'nin değil belki de dünyanın İstanbul'u takip etmek isteyen insanlar benim kanalımdan inşallah İstanbul'u takip edecek. Bu arada tabii on yedi aydan bu yana sevgili arkadaşlar çekimler yapıyorum. E, fiziksel olarak da ruhsal olarak da yoruldum gerçekten. E, çok büyük e, emek, e, zaman e, ve e, bütçe, e, para harcadım bu çekimlere. E, ama tabii ki şu anda abone sayım gittikçe yükseliyor ama daha bin abone olmadığı için maalesef e, kanalıma para kazanmaya başlayamadım. Sizden ricam, e, biliyorsunuz abonelik zaten e, ücretsiz. E, abone olarak kanalıma destek olmanızı rica edeceğim sizden. Şu anda altı yüz altmış dört abonem var. E, tabii ki e, fena <laughs> değil yani. E, ilk günlere e, nazaran işte altı yüz altmış dört tane aboneye e, ulaştık. E, arkadaşlar sokakta e, röportaj yaptığım her kişiyle e, sağ olsun e, birçok kişiyi abone yaparak e, bu total e, abone sayıma ulaştım. Ve inşallah tabii e, çok daha yüksek abonelere e, sizlerin desteğiyle ulaşacağım ama burada en önemli e, konu sevgili arkadaşlar e, Şener Bozbey inşallah e, İstanbul'da e, İstanbul'un e, vizyonu olacak. İstanbul'un hem Türkiye hem dünyaya açılan bir penceresi olacak Şener Bozbey İstanbul'un Sesi. Boşuna bu ismi vermedim. Bu isme layık bir kanal olacak. Ee, sizler çekim yapmamı istediğim e, arkadaşlar konular varsa e, bu videonun altına e, belirtin.
E, dediğim gibi çevrenizde enteresan kişi olur e, veyahut da olaylar olur e, veyahut da yardıma muhtaç insanlar olur. Bu insanların sesi olalım. E, bu insanlara hem yardım edelim hem biz sevaba girelim. Hem o insanlar e, inşallah hayatlarında bir güzellik katalım, bir artı değer katalım o insanların. Eğer çevrenizde böyle yardıma muhtaç e, veyahut da e, sesini medyada duyurmak isteyen insanlar olursa e, bana ulaşsınlar. E, siz de eğer çevrenizde böyle tanıdığın insanlar, insanlarınız, e, insanlar varsa bu insanlara ilişkin çekimler yapmamı istiyorsanız bu videonun altına belirtin. E, sizlerin yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. E, bana e, İstanbul'a dair her konuda e, yazabilirsiniz. İşte videonun altına da zaten e, yorumlarınızı bekliyorum. E, bu yorumlarınızı değerlendireceğim ve uygun bulduğum e, kişi kişilerle irtibata geçeceğim ve e, artık hangi olay varsa o olaya, kişiye e, dair çekimler yapacağım. İnşallah İstanbul'un Sesi kanalı sevgili arkadaşlar, çok ciddi söylüyorum. E, gün gelecek Türkiye'nin ve dünyanın en çok izlenen kanalı olacak. Allah'ın izniyle bunu Şener Bozbey olarak e, çıktığım bu yolculukta sizlere verdiğim sözü hem İstanbullulara hem Türkiye, Türkiye'deki bütün kardeşlerimize ve bütün dünya insanlarına, world people, dünya insanlarına Şener Bozbey kanalı her zaman katkı sunmaya devam edecek sevgili arkadaşlar. Çünkü biz insanlığın, ben e, biz insanlığın sevginin yanındayız. İnsanlığa hizmet, e, hakka hizmet olarak görüyorum ve inşallah burada da e, bugüne kadar olduğu gibi biliyorsunuz çok e, İstanbul'a dair çok ses getirecek videolar çektim. Bundan sonra aynı ciddiyette yine videolar çekmeye devam edeceğim e, sevgili arkadaşlar. Bu arada tabii e, hemen size şöyle bir e, Tolstoy'un Hazreti Muhammed isimli kitabı var. Ben tabii çok dürüst olmak gerekirse kitap okumayı e, seven birisi değilim. E, ama tabii bir öğretmen olarak her zaman e, kitap okumayı da destekliyorum. Bakın enteresan bir kitaptır bu. Tolstoy'un e, e, Hazreti Muhammed kitabı, e, gizli kalmış bir kitap. E, bunu size tavsiye ederim. E, okuyun bu kitabı. E, ünlü Rus yazar, e, ünlü Rus yazarın İslam peygamberi ile ilgili kayıp risalesi Hazreti Muhammed Gizlenen Kitap, Tolstoy bu şekilde böyle Ramazan günlerde, e, Ramazan mübarek e, bugün de bu kitabı böyle e, okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir kitap. Arkadaşlar e, artık e, yayınımızın sonuna geldik. Sizleri seviyorum. E, Ramazan koronavirüs demeden sizler için, sizlere en iyi haberleri ulaştırmak için en iyi videoları çekip e, yayınlamak için canla başla uğraşıyorum. E, arkadaşlar e, İnşallah muvaffak olacağız ve sizlerin de desteğini bekliyorum. Nasıl destek olacaksınız? Yapacağınız şey gayet basit. Arkadaşlar Şener Bozbey kanalına abone oluyorsunuz. Sizden de başka bir şey istemiyorum. E, zaten bildiğiniz üzere abonelik de ücretsiz. E, bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar sizi seviyorum. Dediğim gibi bu videonun altına e, çekmek istedi, çekmemi istediğiniz e, ne tür e, videolar e, ve e, haberler, çekimler olursa bunu videonun altına belirtin. Ben de uygun bulduğum konular hakkında ve kişiler hakkında e, çekimler yapıp kanalımda yayınlayayım. Arkadaşlar hepinize hayırlı Ramazanlar diyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler diyorum. Hoşça kalın.